Webtekno Plus'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Gamerlar olarak aslında hepimizin birinci tercihi masaüstü bilgisayarlar olsa da onların seviyesine ulaşmayı başaran bu laptoplar da bizim için harika birer detay. Ki oyun bilgisayarı denince de hepimizin aklına gelen ilk markalardan biri olan Monster da bu Tulpar T yedi modeliyle bu durumu gerçekleştirmiş gibi görünüyor. Şimdi gelin bu bilgisayara bir yakından bakalım. Şimdi oyun bilgisayarı alacağımız zaman, hatta normal bilgisayar alırken bile hepimizin dikkat ettiği birçok detay var. İlk olarak ekran kartına dikkat ediyoruz. Bu Tulpar T yedi modelinde de Nvidia'nın R T X üç bin altmış Max-P ekran kartı bulunuyor. Bu Max-P ve Max-Q kavramları aslında R T X'in yeni hizmetleri. Max-Q, Maximum Quality yani yüksek kalite anlamına gelirken de Max-P de Maksimum Performans yani en yüksek performans anlamına geliyor. Peki bunlardan hangisi daha iyi diye soracak olursanız da aslında basitçe size şöyle anlatabilirim. Biraz fazla oyun oynadım, o yüzden şarjı bitiyor, kusura bakmayın. Hemen şöyle bir inceden şarja takayım, kusura bakmayın. Yani bu bilgisayardaki ekran kartı eğer üç bin altmış Max-Q olsaydı anlayacaktı ki laptopa sığması sebebiyle performansı düşürülmüş ve bu düşük işlem gücüyle verebileceği maksimum kaliteyi veriyor. Buradan anlayacağımız şey bu. Max-P aslında biraz daha iyi anlamına geliyor çünkü bu laptopa sığdırmak için gücünün düşürülmediği, olabildiğince yüksek performansla çalıştığı ki işte maksimum performansı aslında bu anlama geliyor. Bu ibarelerden birisinin bulunduğu bir ekran kartı alacaksanız Max P'yi Max Q'ya tercih etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. R T X üç bin altmış zaten günümüzdeki oyunların pek çoğunu çok rahat oynayabileceğiniz bir ekran kartı. Hani en üst seviye diyemem ama hem fiyat performans olarak hem de kalite ve performans olarak, çünkü Max P olduğu için ona gönderme, gayet iyi bir ekran kartı olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında Adobe Premiere olsun ya da diğer tasarım ya da yazılım programları olsun, hepsini aslında çok rahat bir şekilde bu bilgisayarda çalıştırabilirsiniz. Ama aslına bakarsanız ben kendi adıma konuşuyorum. Bir bilgisayar alırken ekran kartına dikkat ediyorum tabii ki. Burada aslında en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi Ray Tracing. Ray Tracing Türkçe'ye aslında ışın izleme tarzı bir şekilde çevriliyor ve aslında günümüzdeki oyunlar için olmazsa olmaz bir şey. Ki meraklıları varsa aranızda zaten biliyordur. Nvidia Ray Tracing teknolojisini duyururken baya böyle bilgisayar grafiklerini yeniden icat ediyoruz diye çok iddialı bir söylemde bulunmuştu. Bana kalırsa haklılar bu arada. Bu teknolojinin kısaca olayı da şu. Oyun oynarken hepimizin gözüne başta çarpmayan ama böyle dikkat ettiğimizde ya çok güzel olmuş dediğimiz detaylar bulunabiliyor. Bu detaylar Ray Tracing teknolojisi sayesinde daha kusursuz ve mükemmel hale geliyor. Örneğin diyelim ki oyunda bir odaya girdiniz ve oda çok karanlık. Hafif bir gün ışığı var ama hiç gerçekçi değil. Ray Tracing teknolojisi burada devreye giriyor ve anlık çalışan yapay zeka sayesinde bu noktaları gerçekçi bir şekilde aydınlatıyor. Bu sayede birçok detaya daha çok hakim oluyor ve daha gerçekçi bir oyun deneyimi yaşıyoruz. Ya da diyelim ki oyunu böyle hani first person modda oynuyorsunuz. Arkanızda bir yangın var, siz de bir arabaya falan bakıyorsunuz diyelim. Arkadaki alevler arabaya hafif bir şekilde yansıyor ve ortamı çok daha gerçekçi bir hale getiriyor. Yani bu işte ışın izleme, yani Ray Tracing, o yansıma teknolojisi burada devreye giriyor. Ki sadece tabii ki arabalar değil, suda, camda, çeşitli böyle yansıma alanlarında çok daha Gerçekçi performans gösteriyor. Aynı şekilde alevler, gölgeler, güneş ışıkları vesaire bunların hepsi Ray Tracing teknolojisi sayesinde oldukça gerçekçi hale geliyor. Önceki bilgisayar incelemelerimin bazılarında şey dediğim oldu benim. Hani Ray Tracing performans çok iyi değil dediğim ekran kartları oldu. Ama bu Tulpar T yedideki üç bin altmış bana kalırsa gayet iyi bir performans sergiliyor bu konuda. Yani rakiplerinin bayağı bir önünde diyebilirim. O yüzden sizin için bir tercih sebebi olabilir. Ayrıca Nvidia'nın D L S S teknolojisi de yine bu ekran kartına işlenmiş durumda. Pek çoğumuz bildiğiniz gibi oyunlarda F P S çok düştüğünde biraz yükseltebilmek adına grafik kalitemizi düşürmek zorunda kalıyoruz. Bayağı hani hepimiz bütün gerçekçiliği dibe çekmek zorunda kalıyoruz. Biraz da oyunda rahat hareket edebilmek için. Bu aşamada D L S S'i aktif hale getirirseniz ekran kartının yapay zekası devreye giriyor ve F P S yükselirken grafik kalitesini de biraz daha yükseltiyor ve ortalamanın üzerinde bir deneyim yaşıyorsunuz. Hayır, sen grafik kalitesini düşürüyorsun F P S'i yükseltmek için. F P S'in yüksek ama aynı zamanda grafik kalitesini de yükseltiyor. Bunun da güzel yanı şu, bu ekran kartını yormuyor. Yani böyle bir işte ısınmalar, coşmalar, o sesler falan oluyor ya. Yani ben bu bilgisayarı deneyimlediğim süre boyunca çok fazla böyle ses yükselmeleri ya da ısınmalar hissetmedim aslında. Ki D L S S de bu konuda candır yani. Şöyle bir ağırlığını göstermek istiyorum. Aslında iki buçuk kilo falan civarında. Sağlam bir ekran kartı var. Sağlam da bir kasası var ama iki buçuk kilo ağırlığında sadece. Bu aslında bir laptop için gayet hafif diyebiliriz. Çünkü uzun zaman bunları biz sırtımızda taşıyabiliriz. İşte dizimiz üstünde duracak. Oradan oraya götüreceğiz falan. Ağırlığı bence bu konuda çok değerli. O yüzden iki buçuk kilo gayet okey. Şimdi bu ekran kartı merakımızı giderdiğimize göre biraz tasarımından bahsedeyim size. Burada kapağı kaldırdığınızda zaten gördüğünüz gibi Monster'ın böyle güzel logosuyla birlikte on yedi nokta üç inç genişliğinde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğe sahip gayet geniş bir ekran karşılıyor bizi. Ayrıca ekran genişliği dışında yüz kırk dört hertzlik bir hıza da sahip. Yine aynı şekilde klavyede de geniş bir tasarım görüyoruz. Dokusu da oldukça rahat bu arada. Bakın şöyle bir klavyeye basacağım sizin için sertçe. Çok hafif geliyor değil mi? Ben bile hani çok fazla hissetmiyorum. O yüzden yani hem gece kullanımlarında hem kalabalık bir ortamda kullanıyorsanız ya da böyle sessiz ortamda çatır çutur çatır çutur bastığınızda biraz bir süre sonra rahatsız olabiliyorsunuz. En azından Monster Tulpar T yedide böyle bir durum yaşamıyorsunuz. Ve renkli bir yapısı var. R G B tek bölge aydınlatmaya sahip. O yüzden de bayağı oyun bilgisayarı hissini tam olarak yaşatıyor bize. Şimdi çevre tasarımına gelirsek de sağ tarafta iki, solda bir tane U S B girişi var. Ayrıca kulaklık ve mikrofon girişi bulunuyor. Bir H D M I, bir Type-C, bir de Ethernet portu mevcut. Bahsettiğim ekran kartı ve tüm bileşenlerine rağmen de yaklaşık otuz milimetrelik bir kalınlığı var. Tüm bu bileşenleri topladığınızda yine de hafifliğinin yanında ince de bir yapı sunuyor size. Aynı zamanda kasası da darbeye dayanıklı güçlendirilmiş plastikten yapılmış. Tabii buna bir sağlamlık testi yapamayacağız şu an ama sağlam hissettiriyor gerçekten. sekiz artı sekiz olmak üzere üç bin iki yüz megahertzlik D D R dört RAM'e sahip. Bu RAM'leri dilerseniz bileşenleri özelleştirme seçeneklerinde de değiştirebiliyorsunuz bu arada. Aynı zamanda da Monster Tulpar T yedinin içinde iki bin üç yüz megabitlik okuma ve dokuz yüz kırk megabit yazma hızına sahip beş yüz gigabaytlık Crucial P iki S S D bulunuyor.
on ikinci nesil Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H gibi çok verimli bir işlemcisi var. Tüm bunlara ek olarak da dört nokta yedi gigahertz'e kadar saat hızı, altı tane performans, sekiz adet de verimlilik çekirdeği var. Bu sayede hem yüksek performans alıyorsunuz hem de günlük kullanımda enerji tüketimi bayağı düşüyor. Yani burada düşük enerji tüketiminin yanında yüksek performans da sizi bekliyor. Bunun aslında en büyük temeli de Intel Core Alder Lake. Bu arada ortalama güç tüketimi de yaklaşık kırk beş watt. Yani ister oyun oynayın, ister render alın, ister günlük kullanımda zaman geçirin. Monster Tulpar T yedi ne çok ısınıyor ne çok ses yapıyor. Gayet güzel bir performans sergiliyor. Şimdi gelin bu bilgisayarla bir oyun testi yapalım.
I'm dressing to the nines. You know I like to shine. I like to leave an impression. I like to set a vibe. Got one thing on my mind. Just trying to live my life. Going out, gonna have a good time. That's right, I set the vibe. So it's a game of follow the leader. I'm the hunter, you're the retriever. Let's turn up and blow at the speakers. We party all night. Love the spotlight, but it goes deeper. Can't stop moving, I got the fever. Someone swoop me up, I'm a keeper. Let's party all night.
Vallahi biz oyun testi sırasında gayet keyif aldık. Umarım siz de bu bilgisayarı aldığınızda en az bizim kadar keyif alırsınız. Bu arada Monster eğer Tulpar T yediyi alırsanız yanında size farklı hizmetler de veriyor. Hatta şöyle birisini göstereyim. Bu elimde görmüş olduğunuz çantayı ki içini ben içini çok beğendim ve bayağı geniş içi. Bunu size hediye olarak gönderiyor. Ek olarak bu çanta dışında bence çok daha güzel bir hizmetleri var. Her altı ayda bir anlaşmalı kargo şirketleri aracılığıyla bilgisayarınızı bakıma gönderebiliyorsunuz. Bu bakım sayesinde de bilgisayarınızın performansı her daim yüksek kalmaya devam ediyor. Peki siz bu güzel bilgisayar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.